Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Lan bugün arkadaşlar ikinci videomuzda ne güzel kar yağıyordu. Lan dedim tutsun şu karda. Şuralar bembeyaz olsun. Karı bırak. Yağdı biraz, şimdi güneş açtı. Hava biraz daha iyi oldu çok şükür ama kar yağsa iyiydi. Şimdi bugün de bir Carlos'u çıkaracaktım, tamam mı? Dedim sizlere de bir video çekeyim. Aslında Carlos'u çıkarmamdaki amaç ne biliyor musunuz? Carlos'un en başta yavru köpeklere bir tepkisini merak ediyorum. Ne yapacak? Onu göreceğiz. Sonra Carlos'u dedeyle sosyalleştirmeye çalışacağım. Şimdi bu Carlos'la dede birbirine düşman. Aslında Carlos'un bir sıkıntısı yok. Dede ona saldırıyor. Bizim dede biraz suratsız, çirkef bir çocuk. Alıştırmaya çalışacağız. Bilmiyorum alışırlar mı, alışmazlar mı? Birazdan göreceğiz. İnşallah kavgasız, vukuatsız güzel bir video olur benim aslanımla. He Carlos baba. Allah'ına kurban senin lan. Şimdi Carlos'u buraya aldığımdan beri öyle sakinleşti ki, öyle güzel oldu ki sesi çıkmıyor, havlamıyor, mutlu, huzurlu, devamlı gözümüzün önünde ya burada. Onun orada yeri çok arkada kalıyordu. Diğer köpeklerden de uzaktı. Buraya aldığımdan beri daha mutlu oldu. Beyefendi bir çocuk oldu. Bakalım Carlos'u zamanla böyle adam edebilirsek iyi olacak. Yoksa düşünemiyorum bu oğlan 3 yaşına gelsin ne olur. Ha Carlos'um. Sevildiğinin farkında. Vallahi sevildiğinin farkında. Ne oldu süslü? He prensesim. Sizden ricam arkadaşlar bir güzellik yapın. Kırmayın beni. Destek olmak için şu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Kırmayın beni. Bir destek olun ve biliyorsunuz katıl butonumuz aktif. Sizler de evlatlara ziyafet yapmam konusunda, bakımları konusunda bana destek olabilirsiniz. Katıl butonundan üye olanlara özel yakında daha önceden videolar gelecek. Onlara özel içerikler gelecek. Haberiniz olsun. Ve katıldan üye olanları da videolarda paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi Carlos baba sen bir dur oğlum. Şimdi gelin arkadaşlar. <laughs> Yavrularım da hepsi toplandı yanıma. Bebekler ne yapıyorsunuz bakalım? Canlarım benim. Bak Cesur'um nasıl oldu ama Cesur. Cesur arkadaşlar şükür ya. Vallahi billahi şükür. Bu oğlan var ya bu oğlan. Alışıyor bize be. Yakışıklı oğlum benim. He. Geziyor çok şükür. Diğerleri de kavga etmiyor. Ama işte bu yavrular psikopat bunlar ha. Bunlar psikopat. Haydut ne yiyorsun lan? He? Birisi yorumlara şey yazmış. Destan demiş iyi kilo almış. Destan'a demiş yediği fare yaladı herhalde demiş. Beni çok güldürdü. Ona da selam olsun buradan. Gelin ilk önce şu yemeğimizi bir gösterelim arkadaşlar. Yemeğimiz var ya yemeğimiz. Yavrularımız 10 numara oldu ya. Bir görün bakalım. Dur. Durun gençler dur. Yaramazlar sizi.
Az önce kuşları da yemledim, keçileri de yemledim. Onlar da bir arada yemlerini yiyorlar. Yesin benim aslanlarım be. Maşallah size. Gel şu yemeği bir göster, gel. Ulan kolajen Tayfun Demirci iş başında bak. Bak şuna bir bak ya. Vallahi billahi suyunu nasıl saldı. Şu kolajeni görüyor musun? Şu yağı görüyor musun? Şu etlerin güzelliğini görüyor musun? Dur bakayım, dur geri. Geri geri. Aha şu yavrularımıza gel verelim bakalım. Bebekler gel. Gel. Al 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 al. Raki sen de. Aman tavuk yiyor lan, bebek yesene. Heh, ya. Aferin benim aslanıma. Gel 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 Raki. Raki. Raki misin, roka mısın, nesin oğlum sen? Al bebeğim, sen niye çekiniyorsun ya? Al işte tavuğa kaptırdınız. Önünüzdeki lokmayı yemeyi öğrenin. Yemezseniz böyle oyun yapar koklarsanız başkası kapıp yer aç kalırsınız. Anladınız mı? Yiyeceksiniz. Şimdi bunu kapayalım da bir daha bir göster ama dur. Şu yemeği gösterdiğim zaman ben huzur buluyorum. Kaç gündür adam gibi evlatlara tavuk suyu yapamıyordum. Canım sıkılıyordu. Anca akşama kalıyordu yani. Gündüz ayrı bir keyfi çıkıyor. Bunu gösterdim, huzur doluyorum abi ben. Bu videoda da yavrularımızı besleyeceğiz abi. Ulan Mazlum baba. Şu Mazlum'u bir çek ya. Mazlum orada kaldı ya. Ulan Mazlum. Mazlum'u salalım mı bir? Mazlum gelsin. Mazlum. Anadolu'nun öz evladı gelsin. Mazlum'umun suyu donmuş. Mazlum dur açayım kapıyı. Gel Mazlum gel. Açtım oğlum açtım. Aa dur lan dur. Kapa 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 kapa. Az daha var ya. Unuttum Raki burada. Raki de erkek ya şimdi. Aslında bir şey de yapmıyor. Bunlar koklaşıyor da buradan. He Mazlum'u. Mazlum senin yerin güzel oldu ha oğlum. Vallahi yerin güzel oldu bak. Tavukların kralı bundan sonra Mazlum baba. Destanı çek çabuk. Destana bak destana. Raki bunlara kötü örnek oldu Raki. Gösteriyor bunlara açtığı yerleri. Ondan sonra hepsi girmeye çalışıyor. Gel bakalım dışarıya çıkalım. Raki. Raki Mazlum'u çok sevdin herhalde. Gel Mazlum'u bırakın bakalım. İyi salmadım onu vallahi. Peki kavga ederlerdi. Destan baba oley. Nerede lan benim aslanım? Destan haydi Sofya. Hera. Nora. Maşallah her yer köpek. Ben şimdi hızlı hızlı geç. Hayır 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 hayır. Bekleyin gençler dur. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi kimi seveyim ben bir? Şu destanı bir seveyim. Destan bir gelsin bakalım. Lan destan. Lan destan. Maşallah benim oğluma. Ne yapıyorsun lan? Yaramaz. Dur haydut'u da alayım yanına. En son sordum size. Aman mikrofona mı değdin oğlum? Dur. Dur haydut seni alamayacağım şimdi. Sen mikrofona değiyorsun. Haydut mu destan mı diye. Çok ezeli bir rekabet vardı yorumlarda. Emin olamadım. Bu videoya gene soruyorum. Sizce geleceğin efsanesi Destan mı olacak? Yoksa haydut mu arkadaşlar? Haydut'umu şimdi şöyle alayım bakayım. Heh. Haydut haydut haydut. <laughs> Maşallah size lan. Maşallah lan benim aslanlarıma. Ya bak Raki.
Raki, Raki. Raki Nora'ya aşık olmuş ya. Nora gel. Nora gel. Cesur gel. Aslında Cesur, Carlos'u çıkaracağım oğlum. Seni ben bir kapayım ya. He? Cesurum. Kapayım da Carlos biraz geçsin, tamam. Sonra seni geri salarım oğlum. Şimdi dedeyi de çıkaracağız. Dede Cesur'a saldırabilir. Cesur gel. Gel paşa gel. Abba. Dur çamura yatma lan he. Bismillah. Gel bakalım oğlum. Durun gençler. Dur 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 dur. Meraklılar. Cesur baba sen geç oğlum buraya bir. Geç aslanım ya. Dedeyi salınca dede ona saldırır. Bu Natasha ile Fıstık arasında kavga mı çıktı? Evet. Hayır. <coughs> Natasha. Yavaş oynayın. Köpekler ne haber? Aa, ilk dedeyi mi salalım? İlk dedeyi salalım Carlos. Buradaki dedeyi nasıl salacağız ki? Ama yavrulara nasıl tanışacağız gel. Neyse yavrularla tanıştıralım Carlos'u da. Ondan sonra iş sıkıntıya soktu bizi. Carlos baba hazır mısın? He? Yakışıklı oğlum. Carlos inşallah yavrulara saldırmaz arkadaşlar ya. Dur bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir deneyeceğiz. Vallahi çok riskli olacak. Bir de Raki de var. Bir dakika. Dur Alex. Sakin Alex. Tamam. Bir dakika. Bir dakika dur. Raki hayır lan. Şu an çok tedirginim. Çok tedirginim. Bir dakika. <laughs> Destan'la nasıl oynuyor? <laughs> Dur. Çok tedirginim çok. Dur. Raki akıllıdır. Bir dakika, <laughs> bir dakika, Destan'ı sevdi Carlos nasıl oynuyorlar. Ezdin ulan Destan'ı manyak. Adam gibi, <laughs> adam gibi oynayın. Gel şuraya gel. Gel. <laughs> Carlos baba gene formunda. Bir dakika. Tamam gençler. Carlos babanın oynamaları çok komik abi ya. Hilli top oynar gibi oynuyor köpeklerle. Gel. Nora herhalde kızana mı geliyor? Ne yapıyor? İnşallah kızana gelirse Carlos babayla çekeceğiz onu biliyorsunuz. Gel Carlos. Abi Raki'ye bir şey demesin de. Biraz Raki'den çekiniyorum da. Bir dakika bakalım gel. Gelin gençler gel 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 gel. Destan nasıl sevdi Carlos'u? Destan! <laughs> Carlos abinle iyi anlaş. Büyüdüm ormana götüreceğim sizin ikinizi. Tamam mı? Büyüdüm ormana götüreceğim. Carlos baba da maşallah arkadaşlar zehir gibi bir köpek ya. Şunun güzelliğine bir bak ya. Ha, <laughs> dur dur. Korkmayın oynuyorum sizle tamam. Oo. Herkes çıldırdı. Carlos bahçeye çıktı mı? Kıyamet kopuyor. <coughs> Yalnız çok şükür yavrularla anlaştı bak, görüyor musun? Yavrulara zarar vermedi. Ne kadar ahlaklı bir köpek bizim Carlos. Durun gençler. Carlos sizin abiniz. <laughs> Onu gören kaçıyor. Carlos'u gören kaçıyor. Tamam Apollo, bağırma oğlum ya. Sakin ol. Oo, Sky'a bak nasıl kilitlenmiş. Psikopat Sky gene ne var ne yok dağıtmışsın oğlum. Akıllı ol. <coughs> Hayır. Bekle oğlum. Şimdi Apollo çıldırdı. Carlos şimdi bir yavrularla gördük. Tamam mı? Carlos'u geri kafesine alalım. Sonra dedeyi salalım ha. Dede Raki'ye bir şey der mi? Demez inşallah. Gel Carlos. Gel aslanım benim, gel. <coughs> Hala tehlike geçmiş değil bu arada. İnşallah kafası atıp falan bir şey demez. Ama Carlos uyumlu köpek abi ya. Uyumlu köpek, uyumlu. Biraz övelim de. Bak bak. Marada bak. Tamam tamam, hayır hayır hayır. Bekle oğlum. Bekle oğlum, gel. Sakin ol. Dur Carlos dur, sakin ol oğlum. Abi fena çıldırdılar ha. Dur. Tamam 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 tamam. Gel Carlos gel. Gel Carlos gel. Tamam sakin. Şitrayı kızım. Şimdi bir dakika abi, bir dakika. Carlos'u da fazla germeyelim de. Gaza gelip de yanlış hareketler yapmasın. Şimdi Carlos'u tekrardan bir kafesine koyacağız. Yavrularla denememiz güzeldi. Alex sen de yan yana duruyorsun var ya. Yine saldırıyorsun ya. Dur. Geç oğlum. Geç paşa, tamam. Carlos şimdi orada kalsın abi. Ya biz denedik bakayım yavrulara bir şey diyecek mi? Sonra sıkıntı yaşamayalım. Başım şişti ya. Herkes bir ağızdan avlıyor var ya. Şimdi dedeyle geceyi salacağız. Tamam mı? Dedeyle geceyi salacağız. Gelin onların yanına gidelim. Sizler de şu videoyu bir like atın. Destek olun. Dedeyle gece fırladı abi. Fırladı. Mermi gibiler bunlar. Mermi. Maşallah benim aslanlarıma be. Dede gel dede. Dede iyice tazı gibi oldun lan. Dede biraz zayıfladı arkadaşlar. Niye öyle oldu anlamadım. Ona herhalde kapattık ya. Stres yaptı. Halbuki yemesi, içmesi iş daha güzel. Ama ne yapayım abi, saldırıyor. Saldırdığı için kapatmak zorunda kaldım keratayı. Adam gibi dursa niye kapatayım onu? Dedeme bak dedeme. Ulan, lan ne oluyor da Linda? Allah kahretsin seni Raki diyeceğim şimdi. Tövbe ya Resul ya. Gel buraya. Ulan Linda'ya da göz dikmezsin be. Namussuz rakibe. Gel buraya. Gel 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 gel. Şimdi Görüyor musun Rocky? Bu baş belası bir şey ya. Gece neredesin kızım? Gece. Gece gel şişo, gece gel. Gece yeni saldık ya. Etrafı koklasın, alışsın bakalım da. İnşallah dedeyle sıkıntı yaşamayız abi ya. Dede gel. Bir dakika ya. Linda kızana mı geldi yoksa? Dede de sanki ona yanaşıyor gibi geldi bana. Dur dedeyle Rocky kavga etmesin de. Gel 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 gel. Gel oğlum gel oğlum gel oğlum gel oğlum gel. Rocky bir daha görmeyeyim onu, tamam. Aa abi Linda kızan. Kızana geliyor. Dede de onunla çiftleşmeye çalışıyor. Bu ağacda şimdi salık erkek köpek yok ya, o yüzden fark etmedik biz. Hayır Rocky. Gel. Rocky aslında seni şimdi kafese koyacağım ben, tamam mı oğlum? Sen çünkü Carlos'la dede atışırsa araya girersen olmaz. Dede gel. Dede şimdi sözümüzü dinlemez ki, adamı saldık ya. Koşacak, bir enerjisini atacak. Gelin bakalım gel. Şimdi Carlos babayı tekrardan çıkaralım abi. Şu Apollo'yu salayım mı bir ya? Ama Linda kızansa kavga ederler, olmaz. Gel. İşte köpeklerin hepsinin karakteri birbirinden farklı. Uyumlu olan var, olmayan var. Hepsini takip etmen lazım. Ona göre salman lazım. Hatada kavga edilir, o edilir, bu edilir. Bak orada mesela dalgınlığıma geldi. Mazlum belki bir şey yapmaz da. Rakiye belli de olmaz şimdi. Mazlum'un tersi pis çünkü. Nora! Maşallah kız sana. Hayırlısıyla Nora'dan Carlos'ları bir seversek var. Carlos'tan yavrularını bir seversek. Müthiş olacak abi ya. Vallahi merakla ona bekliyorum. Gelin gençler, onlar da iyice alıştı, baksana şuraya. Şu yavrunun tipi çok komik. Şu en arkadaki var ya. Bu keratayı çok seviyorum ben. Bunun ismini Paşa koyuyorum. Paşa. Paşa! Ne haber aslan? He? Gel bakayım gel. Dede gel. Şimdi Carlos'u bir tekrardan çıkaracağız. İnşallah sıkıntı yaşamayız da. Rocky seni bir oğlum. Kapayalım mı 2 dakika? Onu da kapayacağım, bağırıp çağıracak. Dur girmez herhalde araya ya. Şimdi Carlos da diyecek dalga mı geçiyorsunuz? Niye koydunuz, niye çıkardınız diyecek şimdi bize. Bir dakika tamam. Tamam tamam. Şşt, fıstık hayır. Fıstık nasıl kaçıyor Carlos? Fıstık kaç. <laughs> Ulan fıstık. Dur hayır girmedi bile. Rocky akıllıdır. Hayır Natasha bir bırak fıstığı. Bir bırak kendi haline bakalım. Gel. Gel Carlos devam. Abi şeyin ora kızana geliyor herhalde ya. İnşallah. Dur. Gel. Abi Linda kızan dede hala onun yanında geziyor. Durun bakayım tamam sakin. Carlos'u da gezdirmeye güç yetmiyor ki ya. Acayip güçlü kerata. Bir dakika şimdi. Dede gel. Dede gel dede. Tyson babayı da saldım. O niye gelmiyor anlamıyorum.
Bir dakika oğlum, bir dakika. Vallahi güç yetmiyor ya. Gel. Gel Carlos. Şimdi gel, dede burada arkadaşlar. İnşallah bir şey demez. Yok abi yok, gözü bak onda. Görüyor musun? Gözü onda. Aslında kızanken yaklaşmak da tehlikeli. Dedeyi şu an hiç sosyalleştiremeyiz ki biz. Nasıl yapacağız? Ha he he! Şşş dede! Namussuz! Bak Nora'yı ısırdı ya. Ya bu dedeyi görüyor musun? Psikopat bir şey ya. Vallahi psikopat bir şey. Nasıl kaptı onu lan? Vallahi Nora'ya çok kötü düşürdü arkadaşlar. Abi işte gördüğünüz için nasıl salacaksın? Onu dişi köpeğe saldırıyor. Carlos'a gelme de. Carlos aynısını sana yapar bak. Şu an Linda kızandı ya, onu çok fena sahiplendi abi. Onu çok fena sahiplendi. Öyle böyle değil. Bir de Linda ile çiftleşmesin de dur. Linda iyi misin kızım sen? Bir dakika. Sakin ol. Bir dakika abi. Gel bakayım şöyle ortaya bir daha. Şimdi de yeni çıktı ya arkadaşlar. Full tetikte abi, arayışta. Bir bölgeye liderliğini, otoritesini kurmaya çalışıyor. Anladınız mı? Ha, zaten Carlos'u bile umursamadı. Normalde olsa Carlos'a saldırır o manyak çünkü. Aman ha. Bir dakika. Dededen de çekiniyorum arkadan. Şimdi bu Dobermanların öyle buyu var. Isırıp kaçıyorlar. Dengesizler o konuda biraz. Nora'ya yaptığını gördünüz. Ondan çekiniyorum. Bak Carlos dedeyi gördü, ilerliyor şu an ama dede hiç umursamadı. Yani bu ne demek oluyor? Bunları anlaştırmamız muhtemel abi. Dur Maraz, tamam. Tamam, sakin. Sakin, sakin, sakin. Maşallah Carlos. Ama Carlos kilitlendi abi ona. Carlos sanki dedeye dalabilirmiş gibi geliyor bana. Baksana nasıl gidiyor. Hey, bak gördün. Şşt, hayır tamam. Şşt, hayır. Hayır oğlum, hayır. Hayır. Yani Carlos dalacakmış abi. Carlos dalacakmış, gördün mü? Allah'tan iyi hakimiyet kurdum da sıkıntıya girmedik. Carlos babada da ne karizma var ya. Maşallah benim oğluma. Dur abi, bunu hemen kapatmam lazım. Dededen ben beklerken Carlos atak yaptı. Bu iş bizi sıkıntıya sokar. Carlos herhalde dedenin oraya saldırdığını görünce hazmedemedi, sinirlendi. Şimdi dede Carlos'un kafesine yavrular girmiş ya. Dur oğlum dur. Hayır hayır hayır. Bir dakika, şimdi kargaşa yaratmamamız lazım. Tamam tamam tamam. Bir dakika yavrum, çıkın oradan bir. Girme babacığım, girme Carlos'un kafesine. Dışarı. Dışarı. Bir dakika Carlos gel. Şimdi abi. Carlos'u alalım. Kavga çıkacak. Carlos dedeye çöküyor abi.
Dedenin az önce yaptığını Carlos bak ona yaptı da. Çektim orada da şey olmadı. Tutamadı çok şükür. Yalnız bizim Linda'yı kollamamız lazım. Dede Linda ile çiftleşirse şu an var ya başımıza çok büyük bir bela alır. Dur Nora gel. Nora sende bir şey var mı kızım? Dede diş attı ya az önce. Hı? Bir dakika. Yok bir şey yok abi, bir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiç geçmemiş çok şükür. Dede diyorum ya abi, psikopat ne yapacağını kestiremiyorsun. Şimdi arkadaşlar arabadan bir ekmeği aldım da. Niye ekmeği aldım derseniz yavruların yemeğini hazırlayacağız ya. Gel bakayım gel. Gel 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 gel. Gel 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 Tony götür. Tony de ekmek yemez ki. Hanımefendi tavuk yiyecek. Ekmekle beslenir mi o iş? Bizimkiler lükse alıştı. Dedeye bak dedeye. Götür. Yemiyor da ağzından geri tükürüyor. Kaplan al. Nora. Götür kızım ekmeği. Gel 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 toplan. Şimdi dedeyle Carlos'u anlaştırma işi olmadı abi maalesef. Gördünüz. Carlos saldırdı, hiç zorlamayacağım. Şimdi dışarısı kalabalık ya. Ne olur bu sefer? Linda. Kızım götür. Bu sefer kavga ederler. Kargaşa çıkar. Hiç orada topa girmeyelim dedim, anladınız mı? Yavruların falan olmaması lazım. Dede şükür Carlos uyumluydu da işte. Carlos sinirlendi. Ulan Sky Baba da oradan gözümün içine bakıyordu. Şu Sky'a atayım da. Dur. Sky kap oğlum onu. Hayır dede. Dede hani az önce çiftleşmeye çalışıyordun. Şimdi Linda'nın ağzındaki ekmeğe göz dikmişsin. Namussuz. Dede işine geldiği gibi abi. Vallahi billahi dede işine geldiği gibi. Yine yavrularımıza biliyorsunuz. Tavuk suyu yaptık. Tamam Linda vereceğim kızım, vereceğim. Ekmek de olmaz, tavuk verecek baba size. Tamam mı? Bekle güzelim bekle. Tavuk full protein. Az da ona karbonhidrat katmamız lazım ki yağlansın hayvanlar. Kilo yapsın. Sadece proteinle. Ya aldırırsın yine fazla verdiğin için de ekmek de koyuyorum işte, boş ver. Fazla olsun. Verebildiğiniz kadar verelim yemeklerimizi, hayvanlar şişsin arkadaşlar. Gelin bakalım. Süslü. Süslü ekmeği çok sevdin herhalde. Durun bakayım gençler, dur. Rocky ne zaman oraya girdi lan? Rocky. Dededen korkusuna buraya kaçmış. Gel. Hayır hayır hayır. Bekle oğlum. Bekle oğlum. Aa, Nora da geldi. Hadi hayırlı işler. Keçiler de şimdi ekmeğin kokusunu alır gelir ha. Gel gel, bir siz eksiktiniz gel. Gel toplan. Bak boncuğa bak. Boncuk. Poşete mi geldin ekmeğe mi oğlum? Ha? Poşete mi geldin ekmeğe mi paşa? Bekle. Şimdi abi. Eldivenimizi bir çıkaralım. Keçilerimiz gene akın etti yanımıza. Keçi mi köpek mi belli değil ya vallahi. Al boncuk al, ekmek vereceğim ya. Dur kızım dur, poşeti yeme. Gel. Gel kızım al, ekmek veriyorum yavrum.
Boncuğun ekmek yiyişini şuradan çeksene bir. Acayip komik yiyor ekmeği. Al boncuk. Götür oğlum. Daha ağzındakini bitirmedik ya. Bekle al Nora. Al. Götür. <laughs> Şimdi abi toplam 10 kilo derimiz var. 3-4 kilo da karkas koyduk, tamam mı? Bir de bunun içine de 5-10 tane ekmek atsak yavrularımıza hayli hayli yeter. Boncuğuma da yeter mi boncuğuma? Boncuğun ekmek yiyişine. Boncuk çok komik ya. Bu keratayı ben çok seviyorum abi. Nasipse yakında boncuğun yavrularını seveceğiz. Karamel kızımız hamile bak. Karnı marnı şişti. O beyazlardan şunun karnı şişti. Daha diğerleri yeni eşleşti. Onlarınki de şişer. Keçiler 5 ayda doğuruyor zaten. İnşallah yakında ufak ufak oğlaklarımız olacak. Vallahi çok mutlu olacağım o zaman. Hep köpek yavrusunu sevelim. Az da bunların yavrusu olsun da, değil mi Boncuk? Pamuk geldi mi? Pamuk al. Pamuk. Onlar aşağıda kapmış ekmeği zaten. Şimdi şunların hepsini bir atalım abi. Dur boncuğum. Aman poşet yere gitti ya. Bir dakika. Tamam abi, boncuk devamlı ekmekleri çalıyor. Çıldırtacak beni şimdi ya. Dur boncuk dur. Dur abi, ben bunu buradan bir alayım. Boncuk ekmek bırakmadı içinde. Yemiyor da dağıtıyor onları bir de. İşin kötü tarafı. Şimdi abi ekmeklerimizi iyi bir şekilde suyla harmanlayacağız. Tamam mı? Şöyle ekmeklerimiz zaten <laughs> bayat değil, taze, yumuşaklar. <coughs> Suyunu iyice bir emecek. Ondan sonra yavrularımıza şifa olsun. Zaten bu yavrulardan fazlasına gider. Bayağı var yemek. Yavrulara veririz. Asya kıza vereceğiz. Rakiye vereceğiz. Diğer büyük köpeklerin yemeği akşama. Hepsine yeter Allah'ın izniyle. Şimdi iyi bir harmanlayayım bunu ben. Şimdi yemeğimizi iyi bir harmanladım abi. Çek şunu şöyle bir güzelce. Şuna bir bak ya. Vallahi billahi görüyor musun? Bunu yiyen hayvan hastalığa kalır mı? Bana bir söyle ya. Ömrü uzar, ömrü ömrü. Maşallah. Tayfun Baba yapıyor bu sporu ya. Vallahi billahi yapıyor abi. Var ya. Hem hava da soğuk. Böyle yağlı yağlı yavrularımıza var ya. İlaç gibi gelecek bu ilaç. Maşallah şuna bir bak. Şimdi abi gel. İlk olarak fıstığımın yavrularına bir verelim. Herkese de kapıya dizilmiş. Ulan acıktınız mı gençler?
Ha? Acıktınız mı siz? Bekleyin bakalım birazcık. Sıra sıra tamam. Geç sen önden geç çabuk. Hayır dede, dede elimi kapıyordu manyak. Dur, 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 dur. Bir dakika gençler. Seviyorum sizleri, acele etmeyin. Hepinize yetecek kadar yemeğimiz var. Şuraya bir bak ya. Allah'ım yarabbim, hepsi gözümün içine bakıyor. Görüyor musun? Kurban olduklarım benim. Dur. Fıstığın yavruları burayı da iyice pisletmişsiniz kız. Al bakalım aman. Hızlı hızlı koydum ki. Yiyin aslanlarım benim ya. Şifa olsun bebeklerime. Görüyor musun şunu be? Bunları böyle işte ben izlerken vallahi billahi huzur buluyorum abi. Nasıl bulmayayım? Nasıl bulmayayım? Kar kış demeden evlatlarımız için uğraşıyor. Soğuk moğuk demeden hava şu an -1 derece ama ne yapalım? Çocuklara baksana hepsi gözümüzün içine bakıyor. Hepsi aç. Acıkmışlar. Tamam gençler sıra sıra dur Süslü dur. Süslü sen de mi ondan istiyorsun? Tamam vereceğim kız sana da söz. Şimdi kim var sırada? Abi bayağı da köpek var ki. Hangi birine vereceğiz şimdi biz? Hızlıca bir girelim. Hayır Fraki. Şimdi şunu da şöyle iyi bir dolduralım abi. Tamam mı? Şu şekilde. Ve bunu nasıl vereceğiz şimdi onlara onu bilmiyorum. Hepsi salık ya. Dur bakalım toplayabildiğimizi toplayalım. Sonra kap ekleyeceğiz. Durun gençler. Bekle. Bekle kızım. Bekle hayır. Şimdi. Dur geç bebek sen de gel. Gel. Şu kafesi çekebildiğimizi çekmemiz lazım da büyükler de geliyor. Bir dakika gençler, bir dakika, bir dakika. Süslü sen gelme, Süslü hayır. Süslü dışarı. Süslü dışarı. Süslü gel. Abi süslü de götürün. Neyse yiyiz. Ha, bunların hepsini topladık. Hayır çekil, çekil dışarı. Çekil dışarı. Çekil çık, çık. Çık, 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 çık. Bir dakika. Tamam oğlum. Siz hepiniz orada yiyin. Şu kapıyı kapayım ben. Dur bakalım. Heh. Sen bu giremedi. Gel bebek gel, kaçma gel. Bunlar da hala bazen kaçıyor benden. Heh. Tamam, hepsi orada yiyor şimdi. Maşallah bebeklere. Şifa olsun aslanlarıma. Tabii onlara o az şimdi. Burada bayağı yavru var. İçeriye biraz daha kap çekmemiz lazım. Fıstıklar yemiş mi? Şimdi dur. Fıstıkların kabını oraya koyayım ben. Fıstıklar yemiş. Onlara birazdan gene ekleriz. Çok yavru var ya burada. Gel bebeğim gel. Götür. Hepinize yetecek kadar var. Daha kazan dolu. Yarasın aslanlarıma. Kaç köpek var içeride? 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane maşallah maşallah.
Yarasın aslanlarıma, şifa olsun. Destan sen niye yemedin Destan? Destan uzak durma oğlum. Hadi ye yemeğini paşa. Destan yerlerinden mi çekiniyor? Ne yapıyor? Küçüklerin öncelik mi verdin? Ne yaptın aslanım? Maşallah. Kim kaldı? Orada yavrumuz var, Raki var, falan var, filan var, bu var. Hepsi sırada bekliyor. Şimdi arkadaşlar ben şu geri kalan evlatların hızlı hızlı yemeklerini halledeyim. Bugün de dedim Carlos'u bir yavrularla tanıştıralım, bir de dedeyle tanıştıralım. İstediğimiz gibi yavrular konusunda oldu da dede konusunda olmadı. İnşallah zamanla deneye deneye başarırız. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.